Ev halkı anlamına gelen Ehl-i Beyt kimlerdir? Ehl-i Beyt'in kimlerden meydana geldiğini alimler arasında, özellikle Sünnilerle Şiiler arasında uzun tartışmalara yol açmıştır. Ehl-i Beyt'in kim olduğunu sadece en güvenilir hadis-i şeriflere bakarak belirlemeye çalışalım. Yukarıdaki hadis-i şerif Ehl-i Beyt konusundaki en sağlam hadislerden biridir. Bu hadiste Zeyd İbni Erkam'a peygamberin Ehl-i Beyti kimdir? Hanımlar da Ehl-i Beyt'ten değil midir diye sorulduğunda onun da evet, hanımları da Ehl-i Beyt'indendir. Fakat onun asıl Ehl-i Beyti kendisinden sonra da sadaka almaları haram olan Ali, Akil, Cafer ve Abbas'ın aileleridir dediğini gördük. Demek ki Hazreti Peygamber'in hanımları onun Ehl-i Beyt'indendir. Resul-i Ekrem Efendimizin hanımlarının onun Ehl-i Beyt'inden olduğunu şu hadis-i şerif de açıkça göstermektedir. Efendimiz Zeynep binti Cahş validemizle evlendiği gün Hazreti Ayşe'den başlamak üzere hanımlarının odalarını birer birer dolaştı ve Allah'ın selamı ve rahmeti üzerinize olsun Ehl-i Beyt diye selam verip hatırlarını sordu. Yani Efendimiz Ehl-i Beyt diye seslenir onlara. Her bir hanımı Allah'ın selamı ve rahmeti senin de üzerine olsun. Eşini nasıl buldun, Allah mübarek etsin diye onu tebrik ettiler. Bu ve benzeri hadisleri bir yana koyan Şiiler, Ehl-i Beyt'in Hazreti Ali, Hazreti Fatıma ve oğulları Hazreti Hasan ve Hüseyin ile onların nesillerinden gelen kimseler olduğunu ileri sürerler. Dayanaklısı ise şu hadistir. Bir sabah Peygamber aleyhisselam siyah yünden yapılmış nakışlı bir örtüye, abaya bürünüp evden çıktı. Yanına sırasıyla Hazreti Hasan, Hazreti Hüseyin, Hazreti Fatıma ve Hazreti Ali geldiler. Hepsini de örtünün içine aldıktan sonra Ahzab suresinin 33. ayetini okudu. Ey Ehl-i Beyt, Allah Teala sizden günahı gidermek ve sizi tertemiz yapmak istiyor. Sahih Müslim'de yer alan bu hadis de sahihtir. Sadece bu hadise sarılıp Ehl-i Beyt'in Ehli Abada denilen Hazreti Peygamber ile bu dört kişiden ibaret olduğunu söylemek ve güvenilir diğer hadislere değer vermemek nasıl doğru olabilir? Madem ki yukarıdan beri zikrettiğimiz hadislerin hepsi de sağlam ve sahih hadislerdir. Şu halde bu rivayetlerin hepsini bir arada düşünmek ve Resul-i Ekrem Efendimizin Ehl-i Beyt'inin bütün hanımları, kızı Hazreti Fatıma, torunları Hazreti Hasan ve Hüseyin ile amcası Hazreti Abbas ve amcazadeleri Hazreti Ali, Akil ve Cafer'in ailelerinden ibaret olduğunu kabul etmek gerekir. Ehl-i Beyt bu ümmete peygamber emanetidir. Onları sevmek, saymak, sevilip sayılmalarını temin etmek her müminin görevidir. Peygamberimiz emanet bıraktım buyuruyor. Peygamber Efendimiz'e ve onun yakınlarına sadaka almanın ve sadaka edilmiş bir şeyi yemenin neden yasaklandığını, Efendimiz sadakayı malın manevi kiri saydığı için onu hem kendisi yememiş hem de soyundan gelenlerin yemesini doğru bulmamıştır. Soyuna sadakayı haram kılarken Resul-i Ekrem Efendimizin birinci planda düşündüğü husus şu olmalıdır.
Kendisi vefat ettikten sonra ümmeti onun soyuna büyük değer verecek ve onların ellerini sıcak sudan soğuk suya vurmalarını istemeyecekti. Belki onlardan bazıları Hazreti Peygamber'in soyundan gelmiş olmayı kötüye kullanacak, halkın sırtından geçinmek isteyecekti. Yani insanlar belki diğer fakirleri ihmal edip sadece Ehl-i Beyt'e sadaka, zekat vermek isteyeceklerdi. Veya en baştan insanlar bu peygamberlik iddiasına bakarken acaba bir menfaat için mi böyle bir iddiada bulunuyor? İnsanlara baş olmak, zaten müşrikler öyle demişlerdi. Sen hani baş olmak için mi peygamberlik iddiasında bulunuyorsun, yoksa mal elde etmek için mi, yoksa bir istediğin hanımla evlenmek için mi diye. Bunun böyle olmadığını göstermek için daha baştan Peygamberimiz asla zekat ve sadaka almıyor. Yani ben böyle bir maddi çıkar için bu iddiada bulunmuyorum. Zaten baştan haram. Hatta kendim değil aileme de haramdır. Ondan sonra artık hiç kimsenin bir şüphesi kalmaz. Bu iddia sırf Allah için olan bir iddiadır. Allah'ın elçiliğidir. Yoksa dünya menfaati için değildir. Ayet-i kerimede belirtildiği üzere bütün peygamberler ümmetlerinden maddi çıkar beklememişler. Mükafatlarını Allah'tan umduklarını söylemişlerdir. İn ecre illa ala rabbil alemin demişler. Hayatı boyunca halktan menfaat ummayan, tam aksine elinde avucunda ne varsa insanlara dağıtan Resul-i Ekrem Efendimiz, soyundan gelenlere sadakayı yasaklamak suretiyle onların peygamber yakını olmayı kötüye kullanmalarına imkan vermemiştir. İnsanların şüphesine de engel olmuş.